Bugün sizlerle beraber.
Ben ve kardeşimin kanalı buradan bu arada.
Evet, yanımda mavi çizgi ve her şey var var.
Her şey var.
Var yani. Mavi çizgiyle her şey var.
Gelin oğlum, çok uzatmayın, çok uzatmayın.
Gel.
Dur şu kız gitsin.
Bak buna biz gideceğiz.
Lan oğlum ben burada kaldım neyse.
Bekleyin, bu adam gitsin, bu adam gitsin.
Oğlum şu kız gitsin. Ay.
Ha binin binin binin.
Binin binin.
Arkadaşlar bir dakika bir
Konuşun.
Lan arka oğlum.
dakika.
Sultan geri zekalı.
Oğlum gel, mavi çizgi.
O bir adam baka girdi.
Sizin mi? Sen sensin lan gerizekalı.
Mavi çizgi.
Gel mavi çizgi, ne oluyor?
Sen neredesin lan?
Gel. Oğlum gel, buna bineceğiz.
Oğlum hıyar mısın, buradayız. Otur otur, evet Mehmet.
Bana yer kaldı, evet. Gittik.
Ee, bir dakika bir şey diyeceğim. Senin sesin ne Ferhat? Ee, yani her şey var kanalı. Sesini <laughs> duyalım.
Ay aşağı
Ha, normal ses, normal ses.
Oğlum yakınlaşacağım, çıktım.
ormanlar. Abicim bu adamlar trafik oluşturmuş.
Herkesin sesi iyi dursun diye ortaya geçtim. Yes o do do ne demek lan? Yes doğru.
Hadi düşün, hadi düşün.
Ee,
Kadar
Abicim
yine bozdular. Düşün.
Abicim şu kız.
Buraya kadar.
Düşün.
İşte Allah video çekiyor.
Binin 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 binin.
Poliser.
Mavi çizgi bin.
Dur geldim.
Binin.
Dur geliyorum ha.
Oğlum şunu. Abi yine gıcık olduğumuz adam ya.
Bindim. Bindim.
Sen bilmiyorsun. Her şey var kanalı.
Evet gidiyoruz.
Bir dakika. Kız ge geçsin sonra.
Arkadaşlar.
Oğlum.
Ay gitti gitti gitti.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs>
Dur, dur. Oğlum dur dur dur.
Biz üçümüz tek tüm piyasaya denk.
Yeriz e, biz e, yeriz biz cana onları.
Ha, oğlum yapmayın. Oğlum yapma, yapma. Yapma. Ne olur. Hayır yapma. Hayır. Hız yapma. Ne olur hız yapma. <laughs> Ne olur.
Oy.
Abi ya.
Hız yapıyor musun?
No baby.
Abi.
Yapıyorsan da ben yaparım.
Abi ne kadar var gitmemize ya? Oha.
Mehmet hız yapıyor şu an.
<laughs>
Lan, lan bu ne kadarmış ya?
Oğlum şurada drift yapacağız. Abi adamı çarpacağız. Lan adamı çarpacağız. <laughs>
Çok hızlandı, çok hızlandı.
Hayır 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 hız.
Lan oğlum çok
Abi hız.
Oğlum.
çok hızlıyız, çok hızlıyız.
Hız mavi çizgi hayır. Mavi çizgi. <laughs>
Am Allah lazım bana açtıracak ya.
Oğlum ne oluyor lan, ben havada tutuyorum.
Demirəm mən video çəkirik.
Oğlum ben uçuyorum.
Oğlum ben tutuyorum.
Allah. Gəlib adam danışdırır.
Arkadaşlar şu an doğduğunuzda görmediniz yani, duymadınız.
Ciddi.
Ha benim, ha yanımızda Beşiktaşlı bir takım. Ben önde. <laughs> Ne oluyor?
Lan oğlum uçtuk.
Ne oluyor? Tren yoldan çıktı bir tane daha.
Uçtuk oğlum uçtuk.
Gelin.
Öne ben bindim.
Lan oğlum herkes bildi ya, bana kalmış.
Beşiktaşlı adama istek attım bizimle olduğu için bu videoda.
Bu arabaya binen mi?
Herhalde takipçimiz.
Beşiktaşlı, ben de e, Fenerbahçeliyim, evet.
Ben de Fenerbahçeliyim. Herhalde takipçimiz. <laughs> Oğlum gitsenize. Ee, önde trafik kazası olmuş.
Attım.
Lan oğlum sağ button
Abicim.
Trafik kazası olmuş önde.
go diyor, go.
At.
Önde trafik kazası var.
On. Abi ne yapayım?
Abi ne yapalım?
Go
Araba.
Adam go yazıyor.
go git git go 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 go.
Oğlum trafik kazası var diyorum size. Go go diyorsunuz ya. Birisi bir dakika arabanı durdurun. Ben o arabanı spawn edip geliyorum. Sadece yok olacak. Yerimi herkes tutsun. Niye gelmedi o? Tek kişilik mi? Hayda.
İki saat sonra ben hemen yerini kapayım. <laughs>
Yok ya. Oğlum tren he, yok oldu, gidiyoruz. Hız yapmayak bu sefer artık.
İki saat sonra gittik ya.
Evet.
Allah.
Hatun'un evindeyiz.
Allah.
Hız yapmayak, hız yapmayak.
Hatun'u sikiyorlar.
Hız çok az. <laughs>
Evet çok az. Bu da
Buz yeter, buz yeter, yeter.
Bugatti'den hızlı gidiyoruz ya.
<laughs> Ne oldu Esra?
Yarıldı, yarıldı Beko yarıldı.
Ay, ay babuş.
<laughs>
Hayır, her şey var kanalı. Çok kötüydü.
Adam ne oluyor abi?
Her şey var kanalı.
Oğlum bu
Oğlum gel mavi çizgi. Mavi çizgi.
Geliyorum oğlum, gel. Gel.
Gel lan mavi çizgi.
Oğlum bu adam Galat Beşiktaşlı değilmiş ki.
Onun yapım.
Bu adam Beşiktaşlı değil, Dafabetli.
Bir dakika. Oğlum size bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Mavi, onun yapımcısı galiba mavi çizgini.
Ansa bak şimdi.
<laughs> Onun yapımcısı galiba mavi.
Kafam ağrıyor, kafam.
Ağzını sıçayım sen.
Onun yapım.
Demirəm ki mən video çəkirik. Gəl.
Arkadaşlar.
Az danışın.
Arkadaşlar.
Saçında. Saçın da yok.
Arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? Kızlar kim?
Kafam ağrıyor.
Oğlum
Hadi diyoruz yine arabamız bu neyinin
Kafam
kızlar
arabasıdır?
ağrıyor.
gidiyor. Bu arada onu yap.
Bir dakika bana bakar mısın?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika. Oğlum diğer ma onun yapımcısı mavi çizginin herhalde hayranı. İsimlerimiz neden mavi yazıyor? Hayır, yerimi kaptırmayacağım.
Ne?
Ay Sultan al yoldan.
E çabuk ol, o kız gelmesin.
Hey min min.
Geri zekalı Sultan ne yapıyorsun?
Önde oturmaya çalışıyor.
O sensin lan gerizekalı.
Yerimi mavi çizgiyle bir daha video yapmayacağım.
Mavi çizgi hadi.
Sen gelirsin, ben zekalı.
Abicim bu adam herkes
Uy.
Durdurun durdurun.
engelliyor.
Geçsinler.
Durdurmuyor.
Oğlum go get geçsinler ya.
Lan kanka
Kazdan kazdan.
Kazlayıyorum.
Oğlum yeşile bassanıza.
lan gazlayın, kazlayın ne ya?
Oğlum yo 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 yo. Kazdama o kadar çok. Kazdama lan.
Lan oğlum gazlı.
Lan kazdama ne olur kazdama.
Lan Bugatti'den hızlı gidiyoruz abi.
Abi yap.
Oğlum.
Yapma yapma Gucci değil.
Sana bir daha videomu almayacağım.
Ne yapayım?
Alma, ben de almayacağım ya.
Ya bundan sonra ikilik spanedik ya.
Abi yine trafik, yine trafik Allah'ım. Nasıl?
Bak bu adam izin vermiyor öndeki adam.
Oğlum gitseniz adam izin vermiyor.
O ne ses lan?
Ha araba gitti. Ha. Önde çar izin vermiyor.
Ha, kapibara bindi arabamda.
<laughs> Kapibara, kapibara, kapibara. Editine buraya kapibara reisi koyarız. Kapibara. Burnunu görsediyorum lan kapibara'nın. <laughs> Kapibara, kapibara, yes.
İki saat sonra arkadaşlar.
Kapibara, oğlum kap, kapibara yes diyor.
Ben uyuyorum ya, ben gider.
Ne yes kapibara? Ha gidiyor gidiyor, yola çıkıyoruz. Yes kapibara.
Geri git, geri git, kötü diyor.
Kapibaracılın arabası.
Aa kötü diyor.
Oğlum gitsenize kapibaralar. Biz de hemen arkalarından gazdayın.
Piyasaya değil.
<laughs> Oğlum gazdayın gazdayın gazdayın. Bum bum çıkı bum bum.
PlayStation diyor, bir şey diyor.
Hayır hayır hayır, atlayın.
İnin.
Abi ya.
Atlayın. Trafik ne oluyor lan?
Bu yapımcı maviyi çok seviyor.
Gel mavi çizgi, mavi çizgi gel.
Ben de maviyi çok seviyorum.
Mavi, mavi çizgi, mavi.
Geliyorum herhalde ya.
Geri mavi.
Evet Jerry.
Geri mavi. En geri mavi sensin.
Yo bence ben mavi çizgiyim.
Bu ne yapıyor ya?
Sen geri mavisin.
Hayır.
En en ezik, en ezik mavi çizgi sensin galiba.
Mavi çizgiyim.
Oğlum bir şey de anlamıyorsun.
Hayır. Sıfır abone olan da var. Sıfır abone.
He ha hangisi hangisi bok mu?
Ee, o kanalı bilmiyorum ama e, biliyorum. Sıfır abone kanalı.
Kim oğlum şimdi adamlar seni görünce sana sövecek ha kanalın sahibi.
Kanal sahibi bilmiyorum. Ben şaka yapıyorum.
Bu arada mavi çizgini.
Evet, sıfır aboneli mavi çizgi kanal yok.
Bu arada bir dakika bir dakika. Biz kıyafetlerimizde mavi çizgini önemsiyoruz yani kar yani her şey var kanalı.
Oğlum
Mavi çizgi şu an kanalımızdan aralı, aralıyor.
lahana. Sağ ol ay Sultan. Ay çıxma Roblox'ta.
Sıkma.
Mehmet yazılar bile mavidir. Ma ro şey Sultan'a o kadar xoşdurlar ki mavi çizgi kanalını. Yazılar bile.
Arkadaşlar şu an Azerbaycan'da bir şey konuştuk. Anlamayanlar anlamazsın zaten.
Senin ağzına vurarım.
Aa mavi çizgi burada lan. Mavi çizgi adamsın.
Mavi demek.
Mavi çizgi. Mavi çizgi noob yazak mavi çizgi. Mavi çizgi sen nobsun. Nob nob mavi. Bekleyek gel.
Aa, mavi çizgi ondan çıktı. Hemen girer ya. İnternet yok herhalde onda. Hayır, kapibara lol diyor. Lol kapibara lol. Lol. Yes, kapibara hayatımda görüyorum Roblox'ta Roblox'una yapılan. Kapibara, kapibara, kapi. Kapibara, kapibara, kapibara. Kapibara, kapibara, kapibara. Arkadaşlar kapibara şu an görüyorsun. Mideni çeker misin abicim? Şu an böyle bir çek lan göbeğini. Böyle yani kaslı bir kapibara görüyorsunuz. Şu an adamı tokatlıyor galiba kapibara. Şu an çok kaslı bir kapibara. Oğlum mavi çizgiye ne oldu ya? Acaba beklemesek gitsek mi? Kapibara, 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 kapibara. Lan her şey kanalı. Acaba beklemeyip gitsek mi ya?
Lan sen burada dur, ben kontrol edeceğim.
Tamam. Her şey var.
Adam oyunda değil ki oğlum da.
Rıza Baba adam oyundan çıkmış şey.
O zaman biz de çıkak.
Arkadaşlar videomuzun da o zaman sonuna gelelim biz. Böyle videolar için bu oyunu merak etmeyin.
Bu arada kardeşim.
Sonunda bitireceğiz.
Anladım.
Ne oldu? Her şey var kanalı.
Bu ne? Bu ne? Eski sayın.
Her şey var kanalı. Bay bay yani.
Bye bye amca.
Mavi çizgiye de bay bay diyek.
Bye bye.
Art bu ne? Sağ ol kapibara. Kapibara kapibara kapibara.